İyi günler güzel insanlar. Bugün 16 Şubat 2023 Perşembe, saat şu an 14:30. Günlük bütün burç yorumları. Akrep Burcu bugün size neşe ve güç getiren şeylere odaklanmak için iyi bir gün. Her zamanki rutininize ara vermek, daha yaratıcı veya sanatsal bir şeyler yapmak isteyebilirsiniz. Ayrıca arkadaşlarınızla veya sevdiklerinizle bağlantı kurmak için harika bir zaman. Olumluya odaklanın ve bugün hayatın tadını çıkarmak için biraz zaman kendinize ayırın. Akrep Burcu günlük yorumları şu anda özellikle yaratıcı olma yeteneğine sahipsiniz. Ancak, yetiştirilme tarzınızda aldığınız olumsuz mesajlar sizi geri tutabilir. Belki her zaman mükemmel olmak için baskı hissettiniz. Yine de gerçekten orijinal bir şey yapmak çoğu zaman işe yaramayacağı garanti olmayan bir risk almayı gerektirir. Belirli bir miktar para gibi neyi riske atmaya istekli olduğunuz konusunda net olmak, tehdidin daha yönetilebilir görünmesine yardımcı olacaktır. Her şeyi kaybetmeyeceğinizi bildiğiniz zaman, ne kazanabileceğinizi düşünmeye başlayabilirsiniz. Aslan Burcu her zamanki rutininize ara vermek ve yeni bir şeyler denemek için iyi bir gün olduğunu söyleyebiliriz. Yeni bir hobi keşfedebilir, ders alabilir veya yeni bir ilgi alanı deneyebilirsiniz. Her zamanki rutininize ara vermenin hayatınıza dair netlik ve perspektif kazanmanıza yardımcı olacağını göreceksiniz. Hız değişikliği, enerjinizi yeniden toplamanıza ve kendinizi yenilemenize de yardımcı olabilir. Aslan Burcu günlük yorumları mevcut bir aile ilişkisi sizin için sinir bozucu olabilir. Duygusal destek için can atıyor olsanız da, uğraştığınız kişi pratik önceliklere aşırı odaklandığından sert ve ilgisiz görünebilir. Belki de ikiniz arasında söylenemeyecek çok şey olduğunu düşünüyorlar ve gerçekten önemli olduğunda onlara güvenebileceğinizi bildiğinize inanıyorlar. Bu doğru olsun ya da olmasın. Varsayımlarda bulunmak muhtemelen şu anda dahil olan herhangi biri için pek işe yaramıyor. Neye ihtiyacınız olduğunu doğrudan sorun. Akrep Burcu günlük yorumu sevgili Akrep Burçları. Bugün sosyal anlamda kendinizi ifade etme konusunda zorluk yaşayabilirsiniz. İş arkadaşlarınızı veya ev arkadaşlarınızı içsel düzeyde olsa bile yargılarken aşırıya kaçmamaya çalışın. Aklınıza ilk gelenleri hızlı bir şekilde söyleyerek karşı tarafın kusurlarını yüzüne vurmak İlişkilerinizde derin çatlaklara neden olacak. Kaçmayı başarabilir ve kendinize biraz zaman ayırabilirseniz yapın. Akrep Burcu günlük yorumu. Sevgili Akrep Burçları, kalbiniz bugün her zamankinden daha kırılgan ve naif olabilir. Normalde sinirlenmeyeceğiniz bir duruma sinirlenip kızabilirsiniz. Bu durum sosyal ilişkilerinizde bazı gerginliklerin oluşmasına neden olabilir. Ruh halinizdeki dalgalanmalar geçmişte yaşanan bazı olayları yeniden değerlendirmenize neden olabilir. Akrep günlük burç yorumu. İletişim trafiği açısından yoğun bir gün geçirebilirsiniz ancak yakın çevrenizle ilişkileri düzeltmek, iyileştirmek ve artırmak adına güzel bir günde olabilirsiniz. İş arkadaşlarınız, kardeşleriniz ve komşularınızla görüşebilirsiniz. Aslan Burcu günlük yorumu. Sevgili Aslan Burçları, İsteklerinize her zamankinden daha çok odaklandığınız ve onları elde etmek için çaba gösterdiğiniz bir döneme giriyorsunuz. Finansal açıdan zorlandığınız bir süreç sizleri bekliyor. Bu nedenle mümkün olduğunca şartlarınızı gözden geçirmeyi deneyin. Aslan Burcu günlük yorumu. Sevgili Aslan Burçları, bugün kendinizi anlamlandırmak için harika bir gün. Geçmişte kalan bazı durumların gün yüzüne çıkmaya başladığını göreceksiniz. Kendinizi daha iyi bir şekilde ifade ederek duygularınızın farkına varacaksınız. İsteklerinize doğru hareket ederek aslında hayallerinizi yeniden yazmaya başladığınızı göreceksiniz. Aslan günlük burç yorumu. Pratik zekanız ve becerileriniz bugün pek çok işi aynı anda halletmenizi kolaylaştırabilir. Yardımcılarınızla, size destek olan kişilerle, astlarınızla bugün uyumlu bir iletişim halinde olabilirsiniz. Detaylar konusunda dikkatli davranabilirsiniz. Balık burcu bugün büyük bir şansla karşılaşabilirsiniz. Büyük değişiklikler sizi bekliyor olabilir. Bu yüzden hayallerinizi gerçekleştirmeye hazır olun. Risk alın ve kendinizi konfor alanınızın dışına itin. Yeni fikirleri ve fırsatları keşfetmekten korkmayın. Bugün büyük bir karar vermek veya doğru Balık burcu günlük yorumları. Heyecan verici bir macera için harika bir fikir her an aklınıza gelebilir. Ne yazık ki, kendi engellemeleriniz muhtemelen onu yerden kalkmadan boğacaktır. Pratik kaygıların haklı yeri olsa da, daha derin korkularınızla yüzleşmek zorunda kalmamak için potansiyel olarak karşılaşabileceğiniz güçlükleri abartıyor olabilirsiniz. Aklınıza gelen her düşünceye göre hareket etmeniz gerekmediği doğru. Ancak doğru nedenlerle kendinize hayır dediğinizden emin olun. Başak Burcu bugün, kendinize son derece güvenen ve hedeflerinize odaklanmış hissedebilirsiniz. İşinizde ve ilişkilerinizde güçlü bir başarı ve tatmin duygusu yaşamanız muhtemeldir. Yaratıcılığınız muhtemelen çok güçlü olacak ve onu tam potansiyeliyle kullanmalısınız. Sosyal hayatınız bugün oldukça aktif olabilir ve heyecan verici yeni bağlantılar kurma potansiyeli vardır. Risk almaktan ve yeni şeyler denemekten korkmayın. Başak Burcu günlük yorumları yakın bir arkadaşla sohbet şu anda rahatlatıcı olabilir. Duygusal düzeyde duymaları gerekenler konusunda muhtemelen hassas bir şekilde ayarlanmış bir sezgiye sahip olacaksınız ve onlar da sizi bu şekilde onaylayabilirler ancak sohbetinizi somut planlar yapmaya yönlendirmeye çalışmak iyi hisleri bozabilir. Doğru zaman geldiğinde ayrıntıları yakalayacak donanıma sahip olsanız da, muhtemelen bu anın ihtiyacı olan şey bu değil. Şimdilik rahat kalın. Boğa burcu bugün, kendinizi hisleriniz ve duygularınızla her zamankinden daha uyumlu bulacaksınız. Bu, kendinizi yaratıcı bir şekilde ifade etmek için iyi bir zamandır. Çünkü sanatsal doğanız muhtemelen şu anda gelişecektir. Yaratıcılığınız için uygun bir çıkış yolu bulamıyorsanız, o zaman biraz yalnız kalın. Hayatınızı ve sizi en mutlu eden şeyleri düşünün. Boğa burcu günlük yorumları yakın bir ilişkideki güç mücadeleleri sizin için üzücü olabilir. Muhtemelen arkadaşlarınızın diğer kişinin iyi niyetli olduğunu söylediklerinde haklı olduklarını biliyorsunuzdur. Ancak yine de muhtemelen sizin gibi devam eden hayal kırıklığıyla yaşamak zorunda değiller. Ne istemediğinize odaklanmak yerine ne istediğinizi bulmak daha rahat bir dinamik oluşturmanın anahtarı olabilir. Sizi rahatsız eden kişinin henüz daha iyi bir çözümü ve NBSP olmayabilir. Balık günlük burç yorumu sosyal açıdan oldukça hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla bir araya gelebilir. Fikir ve görüşlerinizi tartışabilirsiniz. İletişim açısından bereketli gün yolculukları beraberinde getirebilir. Başak günlük burç yorumu kendinizi çok güzel ifade edebileceğiniz, kelimelere dökebileceğiniz bir gün geçirebilirsiniz. Yaratıcılığınızı ve kişiliğinizin renkli ve canlı yönlerini konuşmalarınızla, anlatımınızla gösterebileceğiniz bir gün olabilir. Boğa burcu günlük yorumu sevgili Boğa burçları. Günlük sıkıntılarınız bugün sizi karamsar bir ruh haline doğru hareket ettirebilir. Diğer insanların düşüncelerini ve fikirlerini önemsemeniz gereken bir gündesiniz. Kararlarınızı almadan önce mutlaka çevrenizdeki insanlara danışmayı tercih edebilirsiniz. Boğa burcu günlük yorumu sevgili Boğa burçları. Bugün kendinizle baş başa kalarak iç sesinizi dinlemek isteyeceğiniz bir gün olacak. Tüm insanlardan bir süreliğine uzak kalmak kendinizle yüzleşmenizi sağlayacak ve yeni kararlar vermeniz için adım olacak. Boğa günlük burç yorumu uzaklarla veya yabancılarla ilgili konularda anlaşmazlıklar varsa bugün bunların üzerine gitmek ve çözüm geliştirmek için iyi bir günde olabilirsiniz. Sosyal paylaşım, haber ve mesaj trafiğinin oldukça hızlı olacağı bir gün geçirebilirsiniz. Kova burcu bugün kendinizle ilgilenmeli ve birçok küçük ayrıntıyla uğraşmaktan vazgeçmelisiniz. Bunalmamak için odaklanmış ve düzenli kalmanız önemlidir. Kendinizi her zamankinden daha yaratıcı hissedebilirsiniz. Bu nedenle yaratıcı uğraşlar için zaman ayırdığınızdan emin olun, sağlık kontrollerinizi ihmal etmeyin. Kova burcu günlük yorumları başka birinin güç oyununu durdurmak bugün size acil görünebilir. Muhtemelen duygusal manipülasyona işaret eden herhangi bir şey değil. Ciddi ve mantıklı bir yaklaşım havasındasınız. Yine de, tamamen mantığa dayalı olmayan her şeyden kaçınmak muhtemelen imkansızdır. Sizi rahatsız eden her şeye sadece hayır derseniz, yoğun direnişe rağmen sınırı korumak için gereken çaba aslında başka bir şey yapmanızı engelleyebilir. Bu rahatsız edici enerjiye karşı değil. Onunla çalışmanın bir yolunu bulun. Koç burcu bugün, risk almak değil daha fazla güvenli adımlar için ön görüşmeler yapmayı seçmelisiniz.
Kendinizi özellikle maceracı ve cesur hissediyor olabilirsiniz. Bu nedenle konfor alanınızdan çıkmaktan korkmayın. Bu, yeni bir şey denemek ve büyük getirisi olabilecek bir şeye şans vermek için harika bir zaman. Odaklanmanızı sürdürürseniz, heyecan verici bir sonuç elde edebilirsiniz. Koç burcu günlük yorumları. Bugün ağır konuları merak ediyor olabilirsiniz ancak arkadaşlarınız aklınıza gelen her şeyi duymak için doğru için rahatlığında olmayabilir. Muhtemelen sizinle olan bağlarınızın istikrarını takdir etseler de, yerleşik dinamiğinizin sınırlarını değiştirmeye hazır olmayabilirler. Kendi başınıza araştırma yapmak, şu an için merakınızı gidermek için gerekli olabilir. Çevreniz size katılmaya hazır olduğunda, muhtemelen paylaşacak bazı cevaplarınız olacak. Kova günlük burç yorumu. Hayatı akışında götürebileceğiniz bir günde ilişkilerden yana şanslı olabilirsiniz. İhmal, dalgınlık ve unutkanlığa dikkat etmeniz yeterli. Koç burcu günlük yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün ruhsal ve fiziksel anlamda dengenizi koruma konusunda sorunlar yaşayabilirsiniz. Hayatınıza dair radikal kararlar vermeden önce mutlaka mevcut durumları gözden geçirmeyi denemelisiniz. Aksi halde pişman olabilirsiniz. Koç burcu günlük yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün özellikle şefkatli ve sevgi dolu olacaksınız. Romantik bir ruh halinin etkili olduğunu fark edeceksiniz. Bu durum mevcut ilişkinizde geleceğe dair adımlar atmaya karar vermenize yardımcı olacak. Kendinizi ifade etme konusunda bugün her zamankinden daha iyisiniz. Koç günlük burç yorumu. Duygularınızı göstermek zor olsa da bundan çekinmeyeceğiniz bir gün olabilir. Üstlerinizle, otorite ve yönetici konumunda kişilerle bağlantılar kurabilirsiniz. Disiplinli yaklaşımınızla dikkat çekebilirsiniz. Oğlak Burcu bugün, mevcut durumunuz hakkında biraz karamsar hissediyor olabilirsiniz. Yakın zamanda aldığınız bir kararla ilgili şüpheleriniz olabilir veya seçtiğiniz yolu sorguluyor olabilirsiniz. Bazen böyle hissetmenin normal olduğunu unutmayın ve kendinize fazla yüklenmeyin. Bugün bir adım geri atıp mevcut durumunuzu yansıtmak için biraz zaman ayırmayı düşünün.
Oğlak Burcu günlük yorumları. Arkadaşlarınıza duymak istediklerini söylemek şu anda size kolay gelebilir. Sorun şu ki, bu birçok şeye mal olabilir. Harcamaya hevesli olmadığınız parayı harcamadan önce, bu talebin onu yapan kişi için gerçekten ne kadar önemli olduğunu öğrenmek için biraz daha derine inmeniz faydanıza olabilir. Durumu onlardan daha ciddi görüyor olma potansiyelinizi hesaplayın. Gerçekten bağlı olmadıkları geçici bir hevesse, muhtemelen reddinizi duyunca hayatta kalacaklar. Oğlak günlük burç yorumu. Ay burcunuzda ilerlerken ışıltınızla parlayabilir. İlişkilerinizde söz sahibi olabilir. Lider ve yönetici özelliklerinizi ortaya koyabilirsiniz. Terazi burcu bugün zihninizi boşaltmak ve olumluya odaklanmak için harika bir gün. Farkındalık pratiği yapmak ve şimdiki anın tadını çıkarmak için birkaç dakikanızı ayırırsanız, hedeflerinize odaklanmanın daha kolay olduğunu görebilirsiniz. Ayrıca çevrenizdekilerle olan ilişkilerinizin daha fazla anlayış ve şefkatle dolu olduğunu da görebilirsiniz. Genel olarak, bugün kendinize biraz zaman ayırmak ve etrafınızdaki dünyanın güzelliğini takdir etmek için kullanın. Terazi burcu günlük yorumları. Artık rutininizi daha yapılandırılmış hale getirmenin gerekli olduğunu hissedebilirsiniz ancak işler hemen yolunda gitmediğinde muhtemelen sinirlenirsiniz. Belki de sorun, yalnızca üretken başarıya odaklanmak için çok uğraşmanızdır. Eğlenme arzunuzu bastırmak, genel olarak daha az üretkenliğe yol açarak enerjinizi tüketebilir. Esnekliğin başkaları tarafından tembellik olarak algılanacağından endişeleniyor olabilirsiniz ancak sonunda, sizin için neyin işe yaradığı konusunda gerçekçi olmalısınız. Terazi günlük burç yorumu. Aile içinde iletişimden kaynaklı problemler yaşıyorsanız bugün bunları çözmek için güzel bir günde olabilirsiniz. Kendinizi iyi bir şekilde ifade edebilir ve anlaşma, uzlaşma ortamı yakalayabilirsiniz. Yay burcu bugün, yeni bir şeyler denemek sizlere daha iyi gelebilir. Beklediğiniz bir söz ya da bir teklifin geri dönüşü olmadıysa biraz huzursuz hissediyor olabilirsiniz. Bu yüzden yaratıcı yönünüzü keşfetmenin veya sıra dışı bir şey yapmanın tam zamanı.
İster dışarı çıkıp yeni bir lezzet deneyin. İster yeni bir mahalle keşfedin veya yeni bir hobi edinin. Bugün tamamen ufkunuzu genişletmekle ilgili olduğunu unutmayın. Yay burcu günlük yorumları. Rüyalarınızı bugün oldukça ilgi çekici bulabilirsiniz. Bununla birlikte, mesajlarınızın çoğu muhtemelen yalnızca size yöneliktir. Aldığınız ince sinyaller, hayatınızdaki diğer insanlarla alakalı görünse bile, bunları paylaşma şekliniz iyi yorumlamayabilecekleri kadar sert olabilir. Herhangi bir şey söylemeden önce, düşüncelerinizi kendi başınıza, belki de aklınıza gelen kişisel çağrışımları keşfedebileceğiniz bir günlükte işleyin. Bu, başkalarının gerçekten bilmesi gerekenleri netleştirmelidir. Yengeç burcu bugün gelecek adına planlar yapmak için harika bir gün. Kendinizi güçlü ve kendinden emin hissediyorsunuz ve yolunuza çıkan her şeyi üstlenmeye hazırsınız. Hedeflerinizi ve onlara ulaşmak için hangi adımları atmanız gerektiğini düşünmek için biraz zaman ayırın. Büyük hayal kurmaktan korkmayın. Adımlar ne kadar küçük olursa olsun, hedefinize doğru ilerliyor olacaksınız. Yengeç burcu günlük yorumları parçası olduğunuz bir finansal düzenleme, özgürlüğünüzü kısıtlıyor gibi görünebilir. Gereksiz yere katı bir yapı tarafından sıkıştırılmış hissedebilirsiniz. Bunun yerine ne yapmayı tercih edeceğinize dair net bir fikriniz olup olmadığını kendinize sorduğunuzdan emin olun. Mevcut sisteme aşina olmak, onunla daha verimli çalışmayı öğrenmenize yardımcı olabilir. Bundan sonra hala değişiklik yapmak istiyorsanız, en azından daha iyi düşünerek yapabilirsiniz. Yay günlük burç yorumu iş ve para konularında anlaşma ortamı yakalayabileceğiniz, sahip olduklarınızı, yeteneklerinizi gösterip ifade edebileceğiniz bir günde olabilirsiniz. Maddi konularda hızlı davranabilir, becerilerinizi ortaya koyabilirsiniz. Yengeç günlük burç yorumu ikili ilişkilerde iletişimin öne çıktığı bir gün karşınızdaki kişiyi çok daha iyi anlayabilir ve kendinizi onun yerine koyabilirsiniz. İlişkilerle ilgili sorunlarda konuşmak, sohbet etmek çözüme yardımcı olabilir. İkizler Burcu bugün bir soruna farklı bir açıdan yaklaşabilirsiniz.
Biraz huzursuz hissediyor ve yapacak yeni bir şeyler arıyor olabilirsiniz. Hayatınızda değişiklikler yapmak veya tamamen farklı bir şey denemek isteyebilirsiniz. Rutinden uzaklaşın ve yeni olasılıkları keşfedin. Farklı bir yol izleyerek olaylara yeni bir bakış açısı kazandırabilirsiniz. İkizler Burcu günlük yorumları şu anda sağlığınızla ilgili umut verici bir değişiklik yapmanızı engelleyen bir otorite figürü gibi hissedebilirsiniz. Bunu yaparken haklı olsunlar ya da olmasınlar. Muhtemelen kimin büyük kararlar alma hakkına sahip olduğuna dair kendi fikirlerinizle de savaşıyorsunuz. Bu konuda konuşabileceğiniz birine ihtiyacınız var ama konuşmak istediğiniz kişi ilk düşündüğünüz kişi olmayabilir. Kendinize hata yapma ve yardım isteme izin verin. Bu, şaşırtıcı bir çözüm bulmanıza yardımcı olacaktır. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Bugün duygularınız konusunda açık ve dürüst olun. Hayatınıza kısa bir mola verin ve diğer insanların size adım atmasına izin verin. Bugün beklenmedik olaylar birdenbire karşınıza çıkabilir. Aşk hayatınızla alakalı yeni gelişmeler olabilir. Zaman ve yer doğru değilse konuyu zorlamamaya çalışın. İkizler Burcu günlük yorumu sevgili İkizler Burçları. Etkilere karşı koymak için alanınızı toplamaya odaklanmanız gerekebilir. Ayrıca ev arkadaşlarınızın, özellikle kendi alanlarında kalabalık hissediyorlarsa, normalden daha huysuz veya gergin olduklarını fark edeceksiniz. Birlikte yaşadığınız insanlarla sınırlar koyarak kendiniz için sessizlik yaratmaya çalışın. İkizler günlük burç yorumu ortak iş, anlaşma, imza ve para konularında hareketli bir gün geçirebilirsiniz. Ve NBSP. İş hayatında kurduğunuz iyi ilişkiler bugün size avantaj sağlayabilir. Derin ve kapsamlı düşünmekte ve sorgulamakta zorlanmayabilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Bye bye.